Gün içinden sporla karşınızdayız sevgili izleyenler. Bitexen Düzcespor, Kocaeli Spor karşısında ilk hazırlık müsabakasını Ankara Kızılcahamam ilçe stadında yaptı ve müsabakayı 1-0 kaybetti. İlk yarı geçen sene şampiyon olan takımın oyuncuları sahada yer alırken ikinci yarıda yeni transferler yer aldı. İlk yarıda kalede Ersin, savunmanın sağında Alperen, solunda Erçin, merkezde Onur Recep, orta sahanın ortasında Osman Boz, Muhammed Rıdvan, sağda Samet, solda Onur Civelek. Hemen bu dörtlünün önünde Muhammed Barutçu, ileride Muhammed Enes tertibiyle sahada yer aldı. 20. dakikada sağ taraftan gelişen atakta yapılan ortaya kafa vuruşunda çok az bir şekilde top çizgiyi geçmesine rağmen maçın yardımcı hakemi gol diye gol işaretini verdi ve takımımız 1-0 mağlup oldu. İkinci yarıda yeni transferleri sahaya süren Ercüment Coşkundere bu ikinci yarıda gol olmayınca müsabakayı Bitexen Düzcespor 1-0 kaybetti. İkinci hazırlık müsabakasını Düzcespor 04.08.2022 tarihinde Bolu Karacasu'da oynanacak. Rakip Sarıyer. Bu müsabakanın saati ilerleyen zamanlarda belli olacak ama büyük ihtimalle saat 17'de oynanacak müsabaka. Düzcespor 3. hazırlık maçını Topuk Yaylası'nda, Düzce Topuk Yaylası'nda gerçekleştirecek. Rakip ve saat belli değil. Bunu da ileriki zamanlarda Oxijen Televizyon aracılığıyla sizlere aktarmaya çalışacağız. Hazırlık maçında göze batan oyuncular var sevgili izleyenler. Savunmada Berkahan ve Erçin iyi oynadığını görebiliriz. Orta sahada Emre Gemicioğlu ve Mehmet ve ileride Timur göze batan oyuncular. Bitexen Düzcespor Topuk Yaylası'nda en son oynadığı 7 ve 08-2022 tarihinden sonra Düzce'de tekrar kampa girecek. Ama bu tarihten sonra oyunculara 2 gün izin verilecek. Daha sonra Bitexen Düzcespor Yönetim Kurulu Düzce'de bir açılış müsabakası için arayışların devam ettiği öğrenildi. Bu açılış maçında taraftarlarımız ideal 11'i görebilecek. Başka zaman görüşmek üzere, hoşçakalın.